Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. 74 aboneye özel bugün sizlerle birlikte video yapıyorum. A52 olmuş. Bak var ya, bilmiyordum ha videodan önce de. Olmuştur diye bırakmıştım ha. Elmas kapmacada görevimiz var arkadaşlar. Çoktandır video gelmiyor. Video çekeceğim dedim. Şimdi ben de Leon vardı biliyorsunuz. Ben Leon'la falan oynuyorum arkadaşlar bol bol. 74 abone özel video çok hızlı arttık. İnşallah artmaya devam ederiz. 3 maç kazan görevimiz. Eksi hemen eksi 1 dokunmaz bana çok, eksi 3 falan. Ben her türlü kasarım da. Yine de kaybetmek istemem. Bu arada hiç ben videoyu kesmiyorum yani. Bir olursa falan ara sıra kesiyorum yani. Söyleyeyim onu da. Oh oh oh. 69'luk 74 olup tam 5 abone arttık. Teşekkür ederim herkese. Öbür kanalımız 81 abone arkadaşlar. Herkese, hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Baya baya iyi arttık. Yani güzel bir çıkış yakaladık şu anlık. O yüzden ben de mutluyum. O yüzden video yapam dedim. 74 abone özel. Bugün olduk zaten 73'lük. İyi oldu ya. Güzel artışımız güzel. Dur bakayım bir. Şöyle. Görev yapabilmek için şu onda adam gitti. Çıktı. Çıktı. Oyundan çıktı. Allah Ekber. Sıçtı. Oyunda değil şu an adam. Bizim adam da hep 500 canlarda kaçıyor benim gibi aynı. Tamam artık 12 olduğumuza göre kaçın. Kaçmayalım. Kaçalım. Ben seni koruyacağım da diyeceğim de nasıl koruyacağım? Ben kendimi korumaya uğraşıyorum daha. İlk maçımızı biz bir kazanalım arkadaşlar. Video uzun sürerse kusura bakmayın. Kısa sürerse pardon, yanlış söyledim. Hatta biri kazandık maçımızı. İki maç daha oynayacağız. De ilk maçımız birinciler galibiyet. Tam iki kişi girdi. Carl aslında iyi oynamıştı. Hazır verebilir. Bul. Fena değil. Bak 3 dakikalık videoya doğru gidiyoruz.
Video neden gelemez derseniz arkadaşlar, o olay olduğu için gelemez. Ya çok büyük bir olay değil. Hallettim. Ya zaten Brawl Stars'a 3-4 gün, 2 gün, bir gün falan giremedim. Bir iki gün falan. Sonra girdim işte. Kupa kasıyoruz işte şimdi. Videodayız hem. Videoyu uzun yapmak istiyorum. Ara sıra videolar çekemiyorum çünkü. Ya. Oo, wow, wow, wow. Yürü. Vur şuna, ona mı? Lan. Canım neden dolmuyor? 18 canla kaçar mıyım lan? 18 canla kaçtım. Ben Talha'yla birlikte benim bir canla kaçtım oldu. Talha'nın da öyle. Allah. Bu arada arkadaşlar, Talha'yla niye video çekmiyorsunuz diye sorarsanız tabii ki de arkadaşlar korona nedeniyle ben Talha'yla video çekmiyorum. Korona bitince biz Talha'yla yine çok güzel videolar atacağız YouTube'a. Yani o yüzden gelmiyor. Yoksa arkadaş değil misiniz, küstünüz mü falan öyle bir şey hiç yok yani. Söyleyeyim size dedim. Bir el kaldı ama aynen çok iyi oldu bu. 16 kupamız temiz geldi. Aha, Dynamite'a doğru gidiyoruz. Bu videoyu sizlerden çok bir like sayısı beklemeyeceğim. Hatta siz istediğiniz kadar atın. O kadar 74 abone yaptınız bizi. Ya daha arkadaşlar bir yıl falan oldu. Bir yıl olacak kanal açıldı ve biz 74 abone olduk. Öbür kanalımda 28 falandı yani. İlk yıl bu kanalım çok iyi ilerliyor. O yüzden mutluyum. Dur bakayım, başladım aç bakalım oğlum. Hiç bak 2'de 2 gidiyoruz. İnşallah nazar değdirmem şimdi. Ah. Bak atam sana ulti. Asıl ulti böyle atılır. Tamam pardon, çok kötü attım. Ah, vurmayacağım bana. Sen kimsin de bana? Bak vuramazsın sen bana. Anam öldüm lan. Adam sonra şurada adam anasını satayım ya. Gel lan buraya. Sen bana az önce şekil şekil mi yapıyordun ha? Al sana ultiyle öldürürüm ha. Ölüyordum ama öldüm. O elma, iki elmas benim hakkım. Ben alacağım lan. Bum diye geldi. Gitti mi elmaslarım? Gitmesin lan. Oh, bizim adam orada yemin ederim çok iyi topluyor. Çok güzel ocak diktik. Çok güzel böyle. Bak gelmeyin, size ultiyi kafanıza atarım he. Geliyor musun? Gelecek misiniz? Beyefendi gelecekseniz ultiyi atayım kafanıza. Geldiniz peki. Buyurun ulti kafanıza. Yediniz mi göremedim ama neyse. Hadi bakalım aldım. Benim canım sıkmayacak. Tamam onu sıkıntı yok hacı abi.
Hoppa, öldün çık. Haydi 3'te 3 geliyor. 3'te 3. 3'te 3 yaptık be arkadaşlar. Yani hiç kaybetmedik ya. Çok iyi oldu bu. Zafer bizim. Oho 66 kan. Güzel oldu. Aa, mega kutu var değil mi? 45'te. Aynen. O zaman iyi olacak. Şimdi ben 30 taşı direkt harcamaya çalışayım. Hadi bakayım bir şey açalım mı? Var mı? Of, 30 taşa büyük kutu açabilirim ama hiçbir şey yapmayacağım ben bu 30 taşla. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Videoda ses anlaşılmıyorsa kusura bakmayın. Olmadı ben incelerim yayınlarken. Başka bir videomuz bu videoda işte 74 abone özel video yazacağım. Hadi görüşürüz. Bir iki gün video gelmezse kusura bakmayın.